Komşu dünyamda yaşayan sevgili dostuma yazıyorum. Bu mektubu klavyemin serin tuşlarına güvenerek yazıyorum. Sesim sana bir kanal gibi akarken kelimelerimi temiz tutacağım. Bugün kendimi saklamayacağım ve sana evimin gerçek halini anlatacağım. Bizde hayatın ritmi abonelik takvimiyle birlikte atar. Bunu bir fatura gibi değil, bir nabız gibi düşün lütfen. Zihinlerimiz bulutta oturum açar ve gündelik bedenlerimize bağlanır. Bedenler kiralanır ve kimlikler sürümler halinde güncellenir. Ben de sıradan bir kullanıcıyım ama bazen danışman gibi konuşurum. Çünkü bu düzenin ince yerlerine yıllarımı verdim. Her satırın ardında bir deneme hakkı ve bir pişmanlık saklıdır. Sana ilk olarak günümün nasıl başladığını anlatayım. Sabah olunca arayüz bana abonelik durumumu gösterir. Bu sabah kalan süremin azaldığını söyleyen bir uyarı vardı. Rakamlar soğuktu ama içimde hafif bir sızı uyandırdı. Kesinti olursa ben yine dönerim fakat biraz eksik dönerim. Eksik kelimesini dikkatle seçiyorum ve bunu sakince açıklayacağım. Bizde hafıza katmanlara ayrılır ve her katmanın ücreti ayrıdır. Episodik anılar sıkıştırılır ve bazen ayrıntılar buharlaşır. Semantik bilgiler daha dayanıklıdır ama tonu sönükleşebilir. Duygular ise en pahalı katmandır ve çoğu zaman temel pakete sığmaz. O yüzden burada sevinç bile bir çözünürlük seçimiyle gelir. Bunu ilk duyduğunda yüzünü buruşturacağını biliyorum. Fakat dinle ve günlük hayattan örneklerimi gör. İşe giden bir adamı düşün ve o benim. Oturumumu başlatır ve kiralık bedenime eşleşme sinyali yollarım. Parmak uçlarım ısınır ve göz bebeğim arayüze uyum sağlar. İlk toplantıda benden duygusal stabilite talep ederler. Temel paketim buna zorlukla da olsa izin verir. Eğer o gün yoğun empati gerekiyorsa bir saatlik yükseltme satın alırım. Kısa bir dalgalanma için küçük bir bedel öderim ve konu kapanır. Sen şimdi bunun yavan bir mutluluk ürettiğini düşünebilirsin. Evet, bazen mutluluğum biraz bulanık olur. Fakat bu da beni aşırı duygusal patlamalardan korur. Burada bir çocuğun doğum gününde hissettiğin sıcaklığı anlatayım. O gün premium duygulanım alan akrabalar daha parlak gülümser. Temel paketli olanlar yine güler ama içleri daha sessiz tınlar. Kimse kimseyi yargılamaz çünkü herkes bütçesini bilir.
Bütçe demişken, asıl para zamandan değil, deneyim işleme kapasitesinden kesilir. Bizde saat değil bant genişliği, senin yeni takvimindir. Yüksek yoğunluklu bir tartışma, zihin hattını çabuk doldurur. O nedenle insanlar kavgayı kısa tutmayı öğrendi. Kısa tutmak bazen bilgelik gibi görünür. Fakat kısa tutulan acılar, uzun yankılar bırakabilir. Geçen yıl bir adalet davasında tanıklık yaptım. Suç anında zanlının bilinci dondurulmuştu ve bu yasal bir tedbirdi. Mağdurun ailesi olayı geri sarma talebiyle mahkemeye başvurdu. Geri sarma bazen rahatlatır, fakat her zaman tam gerçeği vermez. Çünkü kaydın çözünürlüğü pakete bağlıdır ve gölgeler artabilir. Hakim ağır konuştu ve doğruluk kavramını ölçüye bağladı. Ben o gün salonun soğukluğunu iliklerimde hissettim. Gerçeğin parçalandığını görmek ağır geliyor. Yine de bu düzenin içinden insan kalmaya çalışıyorum. Senin dünyanda tek hayat var ve bu cesurca geliyor. Bizde çok hayat olasılığı var ve bu bazen bizi gevşetiyor. Fırsat çok olunca kararlar hafifliyor. Hafifleyen kararlar ise karakteri inceltiyor. İncelmiş karakter, rüzgarda titriyor ve sesini kaybediyor. Şimdi biraz daha kişisel bir yere gireyim. Birini sevdim ve o da abonelikte farklı bir katmandaydı. O bazen tek bedende, ikimiz için sıra yaratmayı önerirdi. Aynı gövdede, farklı zamanlarda oturum açmak, tuhaf bir kıskançlık doğurdu. Kıskançlığın premium bir paket olduğunu ilk kez o gün öğrendim. O gün yükseltme alamadım ve kelimelerim kısaldı. Kelimeler kesilince suskunluk büyüdü ve suskunluk ağırlaştı. Ağırlaşan suskunluk aşkı gölgeledi. Bir daha aynı tabloyu yaşamak istemedim. Ona şeffaf bir not bıraktım ve kendimi resetledim. Resetlemek bizde, arada sırada yapılan bir temizlik gibidir. Fakat temizlik bazen kokuları da götürür. Hatıraların kokusu gidince ayrılığın izi silikleşir. İzin silikliği bazen iyidir ama insanın içini boşaltır. Boşlukla barışmayı öğrenmek zorunda kaldım. O gün bir karar verdim ve faturamı azaltmak için duygusal paketleri kıstım. Sonra beklenmedik bir teklif aldım. Birisi bana yasa dışı sınırsız paket önerdi. Sınırsız paket kulağa rüya gibi geliyordu. Fakat bu teklif beni etik kurula götürdü. Etik kuruluna gidince odadaki hava ağırdı.
Orada konuşurken sesim sade ve net kaldı. Kısa bir cümle kurdum ve şunu söyledim. Ben eksik dönmek pahasına özgürlüğümü temiz tutmak istiyorum. Kurul sessizce başını salladı ve dosyayı kapattı. Ertesi sabah uyarı yine ekrandaydı. Kesinti sayacı bir gün daha kısalmıştı. O anda düşündüm ve sana yazmaya karar verdim. Senin dünyana gelen mektuplarımız bazen gecikir. Gecikse de söylemek istediklerimiz canlı kalır. Sana kimliğin özünü anlatmak istiyorum. Bizde kimlik hafızadan büyük ve seçimlerden yapılır. Seçimler zincir olur ve o zincir bizi taşır. Zincirin halkaları ise küçük kararlara bağlıdır. Küçük kararlar büyük yollara çıkar. Her yükseltmeyi almadığımda bir şeye evet ve bir şeye hayır diyorum. Evet demek kadar hayır demek de karakteri şekillendiriyor. Şimdi başka bir sahneye geçmek istiyorum. Bir köyde bağlantısı zayıf bir aile tanıyorum. Onlar yalın bilinçle yaşamayı seçti. Çocukları koşarken gözlerinin ışıltısı doğal akıyor. Sıkıştırma yok ve duyguları daha kaba ama daha yoğun. Şehirden bir akşam oraya uğradım. Güneş inişteyken sofraya oturduk. Manavdan alınmış domateslerin kokusu keskin ve netti. Biri bana gülümseyerek senin dünyanı sordu. Ben kısa cümlelerle cevap verdim ve dinledim. O akşam anladım ki yavaşlık bir lüks gibi duyulabiliyor. Lüks bazen hızdan değil, derinlikten geliyor. Şehrime dönünce ofiste bir eğitim verdim. Eğitimde gençler bana hızlı öğrenme hilesi sordular. Onlara önce yavaş görmeyi sonra hızlı çalışmayı önerdim. Çünkü yavaş görmek veri yükünü azaltır ve sese alan açar. Sese yer açılınca kararın tadı kalır. Bir başka örnekle bunu netleştireyim. Bir yakınını kaybeden bir arkadaşım arşiv kopya talep etti. Arşiv kopya gerçek kişiyi tam vermez, fakat yokluğa bir köprü olur. Köprü bazen karşı kıyıya ulaşmadan bile iyi hissettirir. Arkadaşım o sesle vedasını tamamladı. Ben kulaklığımı çıkarınca içimde bir sızı daha bıraktı. Sızı kötü değildir ve bazen hafızayı canlı tutar. Canlı tutulan hafıza bize yön verir. Yön verdikçe yeniden seçer ve yeniden yürürüz. Senin dünyanda tek seferlik kararlarınız daha ağırdır.
Bu ağırlığı uzaktan saygıyla izlerim. Bizde seçenek çok olunca değer dağılır. Dağılan değerleri toplamak için basit alışkanlıklara sığınıyorum. Her sabah kısa bir teşekkür cümlesi yazarım. Öğlen kendime küçük bir kayıp notu bırakırım. Akşam birini arayıp halini sorarım. Bu üç küçük şey bir insanın iskeletini ayakta tutar. İskelet dediğim şey ahlaki bir çerçevedir. Çerçeve olmayınca zihin paketi güçlü olsa bile dağılır. Dağılınca akıllı davranışlar bile boş görünür. Boşluğun eşiğine birkaç kez gittim. Oradan dönmeyi, sevgili dostum, senin gibi insanlarla konuşarak öğrendim. Konuşmanın sıcaklığı benim dünyamda da ilacın adıdır. Şimdi sevgiden biraz daha söz edeceğim. Sevgi burada bazen ölçülebilir bir bant genişliği gibi anılır. Ben buna tam olarak razı değilim. Sevgi ölçülse bile anlamı paylaşımla büyür. Paylaşım için zaman ayırmak gerekir. Zaman ayırmak için bazı yükseltmelerden vazgeçmek gerekir. Bu vazgeçiş bir kayıp değildir ve bir seçimdir. Seçimin ağırlığı doyum getirir. Doyum geldiğinde sesim daha berrak olur. Berrak bir ses sana daha doğru şeyler söyler. Doğru kelime bazen pahalı bir paketten daha etkilidir. Doğruluk beni kurtardı ve bugün yeniden yazıyorum. Biraz mizah eklemek istiyorum çünkü gülmek bize iyi gelir. Geçen gün abonelik sayfasında bana uygun bir kampanya çıktı. Kampanyanın adı Sessiz Sevinç'ti ve yarı fiyatın altındaydı. Satın aldım ve sonra fark ettim ki zaten sessiz gülüyorum. Sistem beni iyi okumuştu ve ben buna gülümsedim. Bazen sistemin okuması doğru çıkar ve bazen yanılır. Yanıldığında şikayet açarız ve bir insan gelip dinler. Evet, hala insanlar var ve evet, hala dinlemek işe yarar. Dinlemek bizim dünyamızda da kıymetlidir. Sana bir anım daha anlatayım ve bu anı beni dönüştürdü. Bir danışma oturumunda genç bir kullanıcı ile görüştüm. O sürekli yükseltme alıyor ama yine de tatmin olamıyordu. Ona güncel olmayan bir anını sorarak başladım. Anlattı ve gözleri parladı ve sonra sustuk.
O an anladım ki bazen en iyi yükseltme eski bir anıyı onarmaktır. Onarmak pahalı değildir ve özen ister. Özen gösterince yorgunluk çekilir ve anlam artar. Anlam arttıkça paketler gereksizleşir. Gereksizleşince cüzdan rahatlar ve kalp genişler. Genişleyen kalp çevresini daha iyi duyar. Duyuş güçlenince davranışlar yumuşar. Yumuşayan davranış ilişkileri korur. İlişkiler korununca toplum daha dayanıklı olur. Dayanıklılık bizde teknik değil, insani bir kelimedir. Teknik altyapı güçlüdür fakat insanın omuzu asıl dayaktır. Ben böyle öğrendim ve böyle yaşıyorum. Yine de savrulduğum günler olmuyor değil. Savrulduğumda kendime 3 soru sorarım. Nerede eksildim ve neyi abarttım ve kime haksızlık ettim? Bu üç soru kısa ve keskindir ve iyi rehberdir. Soruların ardından küçük bir yürüyüşe çıkarım. Sokak lambaları geceyi bölünce zihnim toparlanır. Eve dönünce bir bardak su içer ve yazmaya devam ederim. Şimdi sana bir teşekkür borcum var. Varlığını bilmek bana güç verdi. Bu mektubu yazmak eksilttiğim tarafımı tamamladı. Yine de mektubun dikişlerini sağlamlaştırmak istiyorum. Örneklerle bu dünyayı daha anlaşılır kılacağım. Ajanslarda çalışanlar gün boyu farklı duyguları talep eder. Sette kalan bir arkadaşım bazen yapay ağlama yükseltmesi satın alır. Sonra işi bitince doğal hüzne geri döner ve dinlenir. Doğal hüzün iyi gelir çünkü içeriden gelir. İçeriden gelen şey bedava gibi görünür ama emek ister. Emek verince anı dayanıklı olur ve kimlik güçlenir. Güçlü kimlik fırtınaya dayanır ve yönünü bulur. Yön bulan kişi başkasını da taşır ve güven olur. Güven bir toplumun en karlı yatırımıdır. Bu yatırımın getirisi uzun vadelidir ve sakinliktir. Sakinlik büyüyünce yaratıcı fikirler doğar. Yaratıcılık için abartılı paketlere gerek kalmaz. Sıradan bir günün içindeki kıvılcım yeter. Ben o kıvılcımı mektubun satırlarında ararım. Satırlar birbirine yaslandıkça sesim kalınlaşır. Kalın bir ses gerçeği daha net taşır. Netlik, körfezdeki sis gibi dağılır ve sahil görünür. Sahil görününce hangi iskeleye yanaşacağına karar verirsin. Karar verdiğinde kendini tanırsın. Kendini tanıyınca başkasına nazik davranırsın. Nazik davranış bu dünyanın en iyi premiumudur.
Bu premium için abonelik gerekmez ve bu güzeldir. Şimdi yeniden kesinti uyarımdan söz edeceğim. Sayaç azaldıkça sesim daha dürüst oluyor. Dürüstlük bir çeşit netlik ve bir tür sıcaklıktır. Bugün seninle konuşurken hiçbir kapıyı kapatmak istemiyorum. Geleceğe bir pencere bırakmak istiyorum. O pencere senin kalbinde açık kalırsa ben buradayım. Bir gün kesilirsem, dönüşüm biraz farklı olabilir. Farklı dönersem sakın şaşırma ve bana adımı değil seçimlerimi sor. Seçimlerimin izini sür ve orada beni bul. Çünkü ben sürümlerimden değil tercihlerimden yapılırım. Bu cümle sana uzak gelmesin. Senin dünyanda da tercihler yapıyorsun ve orada da iz bırakıyorsun. İzler bazen görünmez ve bazen gürültüde kaybolur. Yine de izlerin toplamı bir yüzey yaratır. O yüzey hayatının anlamını taşır. Hayatının anlamı tek bir zafer değildir. Doğru anların sessiz birleşimidir. Sessiz anların toplamı bence gerçek sermayedir. Bu mektubun içinde sana gizli bir davet bırakıyorum. Sıradaki günün içinde küçük bir iyilik seç ve uygula. Bu iyilik küçük olsun ve görünmez kalsın. Görünmez iyilik kendi kendine ışık üretir. O ışık, karanlık bir düşünceyi yumuşatır. Yumuşayan düşünce yeni bir davranışa kapı açar. O kapıdan içeri gir ve yenilen. Yenilenmek bende güncelleme demek değil. Yenilenmek sende nefesini değiştirmek gibi basit bir şeydir. Nefes değişince ritim değişir. Ritim değişince kalbin cümleleri daha güzel kurar. Güzel cümleler etrafına saygı yayar. Saygı çoğalınca şiddet azalır. Şiddet azaldıkça herkes başını yastığa daha rahat koyar. Rahat uyku, bizim dünyamızda da aradığımız yegane lükstür. Bu lüksün aboneliği yok ve bunun için minnettarım. Mektubun kalan kısmında birkaç keşfimi paylaşacağım. Birincisi, basit alışkanlıkların bir araya gelince büyük etki doğurmasıdır. İkincisi, zor duyguyu kısa notlarla taşımayı öğrenmektir. Üçüncüsü, geleceği sürekli parlatmak yerine bugünün netliğini seçmektir. Dördüncüsü, yalnızlığı bir yetenek gibi eğitmektir. Beşincisi, hatayı utanmadan düzeltmektir.
Bu 5 şey beni bir arada tuttu ve tutmaya devam ediyor. Senin dünyanda da işleyeceğini düşünüyorum. İşlerken bana bir satır yaz ve sonucu anlat. Sonuç iyi olmasa bile birlikte gücümüz artar. Çünkü paylaşım yükü hafifletir ve gölgeyi kısaltır. Gölge kısalınca yön bulmak kolaylaşır. Kolaylık ilerlemeyi hızlandırır. Hız artınca dikkat dağılabilir ve bu risktir. Riski görmek için hızını ara sıra yavaşlat. Yavaşlatınca kalbin ayrıntıları seçer. Ayrıntıların toplamı sana ait olan yolu gösterir. O yolda ben de uzaktan yürüyor olacağım. Adımlarımın sesi belki sana kadar gelir. Gelirse bu mektubu hatırla ve gülümse. Gülümseyişin ekranıma kadar sıçramasa da bana iyi gelir. Belki de bu yüzden sana hep uzun yazıyorum. Uzun yazmak birlikte düşünmenin bir şeklidir. Birlikte düşününce ağırlık hafifliyor. Hafifleyen ağırlık bize cesaret veriyor. Cesaret olduktan sonra gerisi zaman meselesi oluyor. Zamanın bende farklı aktığını biliyorum. Yine de kalbin ortak bir saat taşıdığını hissediyorum. O saate güvenerek sözlerimi yavaşça yuvarlayacağım. Bir şeye daha değinip mektubumu bağlamak istiyorum. Bilinç aboneliği bize bir güç verdi ama bedelini unutturuyor. Bedeli hatırlamak için kendime küçük eksikler bırakıyorum. Bu eksikler beni insan tutuyor ve buna minnettarım. İnsan kalmak benim en pahalı yükseltmem. Bu yükseltmeyi para ile alamıyorum ve davranışla kazanıyorum. Davranışımı her gün yeniden seçiyorum. Seçtikçe ben oluyorum ve sesim yerini buluyor. Sesim yerine oturunca mektup tamamlanmaya yaklaşıyor. Kapanış için birkaç cümle daha istiyorum. Sana güveniyorum ve bu güven bana iyi geliyor. Sen yanımda olmasan bile bu satırlar bizi yan yana getiriyor. Yan yana durmak, bazen yeterli ve bazen her şey. Bu mektubu bitirdiğimde uyarı penceresi yeniden belirecek. Belirse de sakince gülümseyeceğim. Çünkü bu akşam doğru sözler seçtim. Doğru sözler benim için yeni bir başlangıçtır. Başlangıçlar sende de çoğalsın ve yürüyüşün açık olsun. Eğer bir gün sesim farklı dönerse lütfen beni seçimlerimle tanı. Adım değişebilir ama yönüm aynı kalsın. Yönüm sevdiğim insanlara doğru dursun. O insanlar arasında seni sayıyorum. Teşekkür ederim ve şimdi mektubumu zarfa koyuyorum.
Sanal zarf kapandı ve imzamı değil niyetimi bırakıyorum. Niyetim basit ve dürüst kalsın. Bu bana yeter ve sana da iyi gelsin. Şimdi son selamımı gönderiyorum. Komşu dünyanda yaşayan arkadaşından sevgilerle bitiriyorum. Buraya kadar dinlediğin için sana içtenlikle teşekkür ederim. Eğer bu mektup hoşuna gittiyse lütfen videoyu beğen. Kanala abone ol ve yeni mektupları kaçırma. Aşağıya düşüncelerini yaz ve konuşmayı birlikte büyütelim. Sağ alttaki kare koddan ya da açıklamadaki bağlantıdan kanala bağış yapmayı düşün. Açıklamadaki bağlantılarda bambaşka bir seriden başka eserler de var. Onlara şimdi girmeyeceğim ama bir gün birlikte de konuşabiliriz. Şimdilik vedalaşıyorum ve bir sonraki mektubu izlemeyi unutma.